28 yaşında bir kadındı. Çocuğuyla kurmaya çalıştığı bir hayatı, umutları, hayalleri vardı. Evlatlarının gözü önünde güpegündüz, sokak ortasında hem de bir zamanlar kocası için atan kalbine yine kocası tarafından defalarca bıçaklanarak öldürüldü. Hadi artık dilimizin ezberlediği cümleyi söyleyelim mi? Bir kadın bir cinayeti daha.
Yeter lan yeter. Kadına şiddet bitsin artık. Ve Sen Anlat Karadeniz final olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu aslında çok daha önceden yapmayı düşünüyordum. Fakat önce bu video için enine boyuna araştırma yapmam gerekiyordu. Gelin bugün toplumumuzun ortak yarası olan kadınlarımıza yapılan şiddetlerden söz edelim. Ve bunlar için çözüm üretip uygulamaya çalışalım. Bir de Sen Anlat Karadeniz'in final olmasını sağlayalım. Hadi başlıyoruz. Çevremdekiler beni az çok iyi tanır. Ben televizyon pek izlemem. İzlemeyi de sevmem. Son zamanlarda kahvaltıda olsun, akşam yemeğinde olsun annemin söylediğine göre kadın şiddetlerini konu alan bir dizinin olduğunu duydum. Benim de hemen dikkatimi çekti, merak ettim. Sen Anlat Karadeniz. Hemen bir bakayım dedim. Nedir, ne değildir diye. Bu dizinin genel teması kadına şiddetin ne denli korkunç bir durumda olduğunu gösteriyordu. Sonra kendi kendime şey dedim. Ya bu ne kadar gerçek olabilir? Sonuçta dizi. Kurgudur yani, yönetmen kafası, senarist kafası ne gösteriyorsa onu gösterir. Dedim hemen şu internete de bakayım. Kesin orada bu suç oranları, şiddet oranları kesinlikle vardır. Ona göre bir şeyler yaparım dedim. Abi inanır mısın? İnternete bakınca şok oldum. Gözlerime inanamadım. Birkaç siteye daha bakayım dedim. Sonuç yine değişmedi biliyor musun? Şimdi sana 2017'nin kadınlara şiddet oranlarından bir paragraf okuyacağım. Geçen yıla oranla bu yıl kadın şiddetleri artmış durumda. 2016 yılında 328 kadın erkekler tarafından öldürülürken 2017'nin henüz ilk 10 ayında bu sayı 337'ye yükseldi. Kadın şiddetleri arttığı gibi şiddet ve cinayet biçimleri de gözle görülür bir vahşileşme söz konusu. 10 ayda en az 337 kadın öldürülürken 314 çocuk cinsel istismara, 246 kadın cinsel şiddete uğradı.
12 kadın kıyafetleri dolayısıyla şiddet gördü. Kadın şiddetlerinde sayısal artışın yanında işleniş biçimi de değişti. Vahşileşti. Oranları görüyorsun değil mi kardeşim? Bir de bu konu hakkında diğer kanalların video yapımlarına baktım, video yaptıklarına baktım. Yani kadınların onlara yüzlerce mesaj attığını gördüm. Bir de az önce verdiğim oranlar tamamen şiddet gören kadınların başvurduğu sistemden ötürü istatistiklere vurulmuş. Bir de başvurmayıp şiddet gören kadınları düşündüğümüz zaman ortaya çok vahşice, çok korkunç oranlar çıkıyor maalesef. Yani olayın görülmeyen yüzü, bilinmeyen tarafı var. Yani şimdi mantıken düşündüğümüz zaman bu başvurulmayan kadınları da oranlara kattığımızda sokakta gördüğümüz her 10 kadından biri şiddet görüyor. Bir de olayın en acımasız, en tahammülsüz noktası şu ki şiddet uygulayan insanlar sokaktaki insanlardan biri değil. Bir zamanlar en sevdiği, saydığı, beraber aynı yastığa baş koyduğu, bazen eşi oluyor, bazen kendi kanından olan babası, bazen dayısı, amcası, bunlar tarafından kadınlarımız şiddet görüyor. Bir de kardeşim bu konuyla ilgili video yapan kanallara baktım. Yani şiddetin yanı sıra bir de taciz, yetmeyip tecavüz edenler var. İşte bu gerçekten kabul edilebilecek bir durum değil. Bu yüzden bu videoyu yapmamızın amacı tamamen sessiz kalmamak. Yani bir tane daha kardeşimize ulaşıp bu durumu anlatmak. Sizin de sessiz kalmamanız lazım. Bu durumu görmemezlikten gelmememiz lazım. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir husus. Yani bugün Türkiye'de her 5 kadından ikisi eşlerinden şiddet görüyor. Demek oluyor ki her evli 5 erkekten ikisi kendini adam sanıyor. Her evli 5 erkekten ikisi kendini adam sanıyor. Bu konuyu sabaha kadar konuşsak ancak üzülürüz. Bir çıkış yolu bulamayız. Yani ben araştırma yaparken bile çok kötü oldum. Ama unutulmamalı bir kuraldır ki bizim ayrılıp üzülmeye değil, birleşip yardımlaşmaya, mutlu olmaya ihtiyacımız var. Peki güzel hoş anlatıyorsun da bu olayı yaşayan bilir. Bu olayın çözümü nedir diyen kardeşlerimiz var muhakkak. Tam da bu noktada ünlü psikologların kadına şiddete karşı çözümler sunuyor bizlere. Bu çözümlerden bazıları şöyledir.
En önemli çözüm hukuki düzenlemelerle kadına, çocuğa, yaşlıya, hayvana şiddete, tacize, tecavüze gereken cezaları hafifletici sebepleri işletmeden, affı olmadan verilmesini sağlamak olmalıdır. Yani kardeşim, bu tip suçların cezasının hafifletici olmaması gerekiyor. Özellikle zaten bu gibi suçların cezasını örnek teşkil edecek kadar büyük vereceksin ki diğerlerine örnek olsun. Aile kızlarına güvenmeli ve arkasında olduğunu hissettirmelidir. Erken yaşlardan itibaren çocuklara, tüm canlılara karşı sevgi ve merhamet duygusunu aşılamalı ve anne babalar bu anlamda çocuklarına olumlu rol model olmalıdır. Hiçbir şiddet olayını normalize etmemek veya üstünü örtmeye çalışmamak oldukça önemlidir. Şiddet, taciz, tecavüz mağduru kadın ve çocuklar için mutlaka destek grupları oluşturulmalı ve bu kişiler bir gruplara yönlendirilmeli. Basın, medya ve sosyal medya mağdurları değil, failleri teşhir etmeli. Böylelikle mağdur kişinin toplum içerisinde kendisini daha fazla kötü hissetmesine engel olunmalıdır. Toplumumuzda eksilmeyen bazı dayanışma dernekleri var. Şiddeti gören kadınlarımız muhakkak bu yerlere gitmeli. Kadınlarımız için, çocuklarımız için ve özellikle herkesten önce her erkek için kadına şiddet seminerleri düzenlenerek gidilmesi sağlanmalıdır. Bu arada güzel insanlar, illa siz şiddet göreceksiniz diye bir kaydı yok. Etrafınızda şiddet gören kardeşlerimiz varsa duyarlı olmamız gerekiyor. Hemen kadına şiddet ihbar hattını arayıp şikayet etmeliyiz. Kadına şiddet ihbar hattı da 183'tür. Bir de arkadaşlar, dikkat ederseniz bu gibi olayların çoğalmasının sebebi bilinçlenmediğimizden kaynaklanıyor. Okumuyoruz, araştırmıyoruz, aksine korkuyoruz. Ve bu çağ dışı düşünceyi büsbütün İslam'a yıkan bir akıl var. Yani sanki İslam bunu emrediyor. Tam bu noktada biz de yakın bir zamanda ayrıntılı bir şekilde İslam'ın kadınlara bakış açısı ile ilgili bir video hazırlayacağız. Toplumda maalesef doğru sanılan ya da doğru sanılmasını istenen bazı yanlışlar vardır. Tabular vardır. Bunu da ancak birbirimize sevgiyle yaklaşıp eğitimden kaçmayıp kucaklaşarak yıkabiliriz. Ve siz ayakları cennetin üstünde olan kadınlar, sizler hem anne, hem kız kardeş, hem gönül eşi, hem de şefkat bekçisi. Lütfen içinizdeki gücün farkına varın artık.
Çünkü o gücün temelinde karşılıksız sevgi ve merhamet yatıyor. Son olarak şu dizilerin yayınlanma mantığına bir söz söylemek istiyorum. Dizilerdeki içki, sigara bulanıklaştırılırken silahların netleştirilmesi hangi mantığın ürünüdür? Saygılarımla, selametle.
İnsanların bilinçlenmesine ihtiyacı var kardeşim. Biz bir avuç insan bir araya gelip insanların bilinçlenmesi için videolar yapıyoruz. Sen de bize yardımcı olmak ister misin? Yardımcı olmak istiyorsan kanalımıza abone olup videoyu beğenip paylaşıp yorum yapabilirsin. Sebep olan yapan gibidir. En güzel emanesi. Selametle.